O zaman navigasyonumuzu da açalım, yola çıkalım. Çok heyecanlandım ya. Gece üçte uyuyabildim. sekiz buçukta uyandım. Ben öyle manyak bir adamım işte. Maalesef heyecan yapabiliyorum. Tamam, bütün kameralar açık. Umarım kask kamerası da açıktır. Hop. Bu ne? Çukurda mıydık biz? Kask kameram da açıktır umarım. Bakalım kaç dakika sürecek bu sefer. Geçen sene gittiğimde Saray... Saray ilçe... Saray köyü müydü? Neyse ya. Orada bir kıraathaneye oturmuştum. Amcalarla sohbet, muhabbet çok keyifliydi. Ha, düz gidip sola. Hay sizin yapacağınız işe ben ya. Bak bak, kırmızıya bıraktılar bizi yine. Ha işte böyle oluyor. Adam fırlamadı orada, bizi burada keko gibi bekletiyor. Kıyıköy'e giderken saraya uğrayacağım. Orada bir çay içeceğim. Oradan sonra yola devam. Zaten sonrasında bir yarım saat kalıyor herhalde. Yolu yarılamış oluyoruz. Kıyıköy buradan, haritalar şu an buradan yetmiş kilometre. Tam bu Orion'un üzerindeki kavşaktan Atatürk evinin önünden yetmiş kilometre diyor. bir saat on beş dakika. Gayet makul bir süre. Yani gidilir. Ee, ki yolda çok tatlı virajlar var. Çok güzel yeşilliklerin içinden geçiyorsunuz. İğneada kadar uzun soluklu virajlar ya da e, daha fazla orman değil ama yine de tatmin edici. Kıyıköy'ü ben çok sevdim. Hatta daha çok sevdim İğneada'dan. İğneada bir tık daha uzak kalıyor. Özlediğimiz, sevdiğimiz yollar. Biraz fren. E, güzel. Hop hop hop. Kontrol ettik. Oh! Rüzgara gel, rüzgara! İşte bu. Öyle hücreleriniz hissetsin rüzgarı. İçimden geçiyor rüzgar. Çok güzel. Şu öndeki araç yağ mı yakıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Onun egzozun dumanını yutmayalım. Tamam, alnımızdaki havalandırmayı da kapattık. Kapattık mı? Kapattık. Oho! <laughs> İşte bu!
Oo! Çok güzel, çok. Daha üç kilometre oldu ve rüzgar çok iyi. Ama Kıyıköy'de yağış yoktur umarım. Fazla da akşama kalmamam lazım çünkü şey, soğuk olacak. Bir tane tişört aldım yedek. İçine bir şey almadım bunu. Bu da yazlık fileli bir mont zaten. Ha burası şey, e, Mühendislik Fakültesine gittiğim yol değil mi? Orası. Oho! Sen bayağı açılmışsın adamım. Çok güzel ya. Umarım sesim geliyordur. Şimdi kapatalım. Tamam. Ağzımdaki ağız kısmındaki havalandırmayı da kapattım. Nereden? Buradan mı? Yok, buradan değil. Aa, burada. Aga emin misin? Evet evet buradanmış. Birden çok yavaşladım. Korktum abi kaçıracağım diye. Burası bir an mühendislik dönüşüne benzettim de. Bakayım ya şurada havalandırma kapalı kapalı. Ha ön vizör, ön vizör de kilitli. Bir yerden hava alıyor ama neyse alsın.